Bugünkü e, hani akışımız, akış ve e, süreç detaylarını Ercan Bey anlatıyor olacak. E, PaperWork Baykuş Akademi Webinar serisinde bugün Ramak Kala sürecini inceliyor olacak, olacağız. Neler yapabiliyoruz Paperwork'te, e, hangi detayları aktarabiliyoruz, hepsiyle ilgili detaylara bakacağız. E, Ercan, artık söz sende. E, sormak istediğin bir şey olursa da zaten seslenebilirsin.
Evet, tamamdır. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün tek bir kullanıcı üzerinden ilerleyeceğiz. Sürekli oturum açıp, oturum kapatıp oturum açıp ilerlememek adına sadece kendi kullanıcım üzerinden senaryoyu yürüteceğim. Normalde farklı farklı kullanıcılar üzerinden ilerleniyor. Öncelikle bir akış başlatalım Paperwork'te. Sonrasında süreci ilerletelim. Hemen şuradan işlerime tıklayayım. Ramak kala sürecinde bir e, akış başlatıyoruz. E, adı soyadı, bölümü, bildirim tarihi, e, sisteme giriş yapan, süreci başlatan kullanıcının bilgileriyle otomatik olarak doldurulacak şekilde tasarlandı. Olay bildirim numarası ise her e, yeni akış başlatma esnasında sayaç mantığıyla otomatik atanan bir e, bildirim numarasıdır. E, olay tarihi işte ayın on sekizinde bir olay gerçekleşmiş olsun. E, buraya açıklamalarını yazalım. Ya da Baykuş Akademi şeklinde açıklık yazalım. E, Ramak kala olaya neden olan emniyetsiz davranış veya emniyetsiz durum türlerini seçiniz diye bir e, başlığımız mevcut. Aşağıda emniyetsiz davranış, emniyetsiz davranışların ve emniyetsiz durumların e, list, listeleri var diyebilirim. Buradaki e, alanları birden fazla seçim yapabilirsiniz ya da genişletebilirsiniz, daha fazla e, alan ekleyebilirsiniz. Biz senaryomuza göre yaklaşık e, dokuz dokuzdu yanlış hatırlamıyorsam bir alan ekledik. Şöyle rastgele seçimlerimi yapıyorum. Bir de buraya bir doküman ekleyelim. Böyle ramak kala bildirim formunu ekleyelim. İlgili alanları doldurduktan sonra akışımızı e, başlatıyoruz.
Tekrardan akış bizim üzerimize aksiyonların belirlenmesi adımında e, düştü. Burada süreci başlatırken e, doldurduğumuz alanları görüntüleyebiliyoruz. Seçim yaptığımız e, alanları görüntüleyebiliyoruz. E, aksiyon alınmalı mı? Yani bir bildirim oldu ama bunun için aksiyon alınmalı mı diye bir e, işaretleyeceğimiz bir alan var. E, bu şekilde akışı ilerletirsek, şuradan diyagramın tarihçeden diyagram kısmını açtığım zaman herhangi bir şu anda akış e, aksiyonların belirlenmesi adımında beklemektedir. E, aksiyon alınması gerekiyor mu? Gerekmiyorsa akış direkt e, kayıt altına alınıp bu bildirimi kayıt altına alıp süreci tamamlıyor. Aksiyon alması gerekiyorsa eğer burada aksiyonların uygulanması adımına ve kontrollerin yapılması adımı adımından ilerleyecek. Bir de bu alınacak aksiyon için satın alma kaydı S A P tarafında herhangi bir kayıt açılması gerekiyor mu? Ee, onun kontrolü yapılacak. Buradaki karar aktivitesinde bu kontrolleri sağlamaktayız. Biz senaryomuza göre hem aksiyon alıp hem de satın alma kaydının açılması senaryosunu uygulayacağız. Şimdi tekrardan işlerim ekranına gelecek olursam açılmasını bekliyorum. Evet. Aksiyon alınmalı ve satın alma gerekli şeklinde işaretlemelerimi yaptım. Hangi aksiyon, ya bu aksiyonu kimin alacağını belirliyorum burada da. Tekrardan kendi kullanıcımı seçiyorum. Bu aksiyona tamamlanma e, tamamlanması için bir deadline e, süresi veriyorum. Örneğin yirmi yedisi olarak seçelim ve açıklamamızı yazalım. Aksiyon ve satın alma şeklinde bir açıklama yazdım ve sürecimi satın alma e, kaydının açılacağı aktiviteye yönlendirmiş oluyorum bu, bu sayede. Evet, aktivite adı sat kaydı açılma aktivitesinde akış tekrardan üzerime geldi. Burada S A P'de kayıt açabilmem için fonksiyonumun benden istediği bazı e, veriler mevcuttur. İşte buna e, bu kaydı hangi isimlendirmeyle açalım? Mesela Baykuş Akademi şeklinde olsun. E, eski sat kayıt talep numarası ise e, Baykuş Akademi iki olarak belirleyelim. Mal grubunu e, fonksiyonun benden sabit sıfır bir olarak istiyor. E, ölçü birimini de A D T olarak iste, e, istiyor. Bu fonksiyon bizim S A P tarafımızda kullandığımız fonksiyonun özellikleri bu şekilde. E, sat kaydı oluştur butonuna bastığımda e, S A P'ye gidip bir satın alma kaydı oluşturacak ve onun bize vermiş olduğu numarayı yirmi bir yetmiş dokuz olarak buraya döndü. Bir de e, kontrollerimizi yapalım S A P'de. Hemen şurada sunucunu da açacak olursam.
Kullanıcı girişimizi yapalım. S A P ekranlarında açış, e, oturum açtıktan sonra e, ilgili kaydı yirmi bir yetmiş dokuz olarak dönmüştü. Görüntülemeye çalışacağım. Evet. Malzeme görüntüle. Bana döndüğü numara yirmi bir yetmiş dokuzdu. Biraz bekliyorum. Şu anda malzeme kayıtlarını aramaktadır. Evet. Şuradan görünümü de seçelim. Şu şekilde gö- görüş, e, gösterecek olursam Baykuş Akademi tanımını e, girmiştik. Eski malzeme numaraya Baykuş Akademi e, iki e, numarasını girmiştik. Temel ölçü birimini A D T istiyordu fonksiyonun. Mal grubunda sıfır bir e, istiyordu. Bu şekilde S A P'ye bir kayıt açmış bulunduk. Yani burada e, bir satın alma kaydını bu şekilde e, S A P tarafında açabiliyoruz. Ben sürecime devam ediyorum. E, sat kayıt numaramı aldıktan sonra akışımı e, aksiyonların aksiyon uygulayacak kullanıcıya, yani kendi kullanıcıma tekrardan iletiyorum. Evet, işlerimde e, aksiyonların uygulanması adımında akış bana düştü. Bu sefer arka planı birazcık e, açık sarı ton e, renginde e, geldi. Bu zamanlayıcı olduğunu göstermektedir. E, aksiyonunu belirtici, yani aksiyonun tamamlanması için bir tarih seçmiştik. yirmi yedisi olarak seçmiştik tarihi. E, bakın burada da kalan süreyi altı gün sekiz saat kırk dokuz dakika olarak bize gösteriyor. Yani ben belirtilen tarihe kadar üzerimdeki görevi tamamlamam gerekiyor. Bir de PaperWork ekranlarından bahsedeyim buradayken. E, süreçle ilgili tarihçelere e, kullanıcı bazında burada e, hangi kullanıcıların üzerinden geçtiğini, hangi kullanıcıda beklediğini görüntüleyebiliriz. Detaylı tarihçi olarak ise aktivitelerden, e, hangi aktivitelerden ne zaman geçtiğini, şu anda hangi aktivitede kimin üzerinde beklediğini görüntüleyebiliriz. E, diyagram sekmesinde ise açılsın, e, sürecin diyagramını görüntüleyebiliyoruz. E, yeşil çekler e, akışımızın geçtiği aktiviteleri göstermektedir. Burada işte aksiyonların belirlenmesi adımından bir karar aktivitesine girmiş, satın alma kaydı açılması aktivitesine ilerlediğini buradan e, aksiyonların uygulanması adımında e, çark simgesinden e, beklediğini anlamaktayız. Şimdi e, diğer bu akışımıza not ekleyebiliriz. E, akış üzerinde diğer kullanıcılarla sohbet başlatabiliriz. E, eklentilerini görüntüleyebiliriz. Burada sürecimizin e, başlatırken eklediğimiz doküman burada. Bu doküman üzerinde e, direkt göster sekmesinde dokümanı önizleyebiliriz. Açılmasını bekliyorum.
Evet. Özellikler sekmesinde diske kaydet ve Word editörüyle e, dokümanı görüntüleme. E, bunlar yetki bazlı buradaki e, özellikler. Buradaki butonların her, her biri yetkiniz varsa gelmektedir. Bizler e, bu Ercan Kaplan kullanıcısını full yetkili olarak e, belirlediğimiz için bütün e, butonlar burada yer almaktadır. E, yazıcıya gönderebiliriz, dokümanı paylaş diyebiliriz, elektronik posta ile gönderim sağlayabiliriz, e, eklenti olarak gönderebiliriz. Bunu bir eklenti ziple sıkıştırıp şifre belirleyebiliriz. Karşı tarafa e, eklenti olarak giden mailde zip'e şifre, zip şifresini bizden almadığı takdirde bu e, göndermiş olduğumuz eklentiyi görüntüleyemez. Kısa yol olarak gönderebiliriz. Bu kısa yola bir tarih aralığında ulaşımın olacağını belirleyebiliriz. E, işte bu tarih geldiğinde otomatikman kısa yol kendini e, pasif edecektir. Ya da kullanım sayısı verebiliriz tarihle beraber. E, bu tarihe kadar üç defa indirildiğinde kısa yol kendisini e, pasif hale getirecektir. Yani gönderilen link e, pasif hale getirecek şeklinde ayarlamalar e, yaparak akış, e, dokümanı ya da eklentileri paylaşabiliriz. Aynı şekilde eğer bir e, paylaşım tarihçesi olsaydı hangi tarihte e, gönderen kim, alıcı kim, konuya nasıl e, gönderilmiş, kimlere gönderilmiş bu e, dokümanlar ya da kayıt, e, bunları görüntüleyebilirdik. Burada satır satır tarihçeler e, yer alacaktı mail gönderim yapılsaydı. Favori alabiliriz, derecelendirme yapabiliriz. E, burada tarihçe kısmında ise e, dokümanı benim görüntülendiğimi, on beş on üçte dokümanın görüntülendiğimi görebiliriz. Bu doküman üzerinde böyle bir şekilde farklı kullanıcılarda görüntüleme yaptığında burada bu şekilde e, görüntüleme yapılacaktı. Sanırım bir V P N'imle alakalı bir problem var galiba. Şurada aktif edeyim. Tekrardan kusura bakmayın. Evet, tekrar oturum açacağım. Açtım, tekrardan geldi. Eklentiler tabında kalmıştık. Oradan devam edeceğim. Not, şey, sohbet başlatabiliriz. Ee, burada az önce ta, e, tarihçe ekranında süreç üzerinde sohbet, burada ise doküman üzerinde not ekleme veyahut da doküman üzerinde sohbet başlatmadan bahsediyorum. E, belgeyi editör ile versiyonlayabilirim. E, bu belge üzerinde bir değişiklik yapacak, yap, yapmam gerekiyordur. E, editör ile versiyonlayarak Paperwork'ten e, ayrılmadan açılmasını bekliyorum. Belge üzerinde değişiklik yapabilirim.
Şöyle tam ekranda yapacak olursam.
Ercan, burada e, Word belgeleri için yapabiliyorum sanırım, değil mi?
Evet, evet. Word belgeleri için editörle versiyonlama işlemini yapabilmekteyiz. Ve burada yaptığımız işlemler
Word'ün bütün özelliklerini kullanabiliyorum galiba. Yani kim ne, ne zaman değişiklik yapmış, neler incelemiş, hepsini detaylıca bakabilirim sanırım, değil mi?
hı hı. Tabii ki. Network'üm yavaş olduğu için buraya işte e, bakın e, belli başlı veriler girdiğimde sol tarafa izlenen değişiklikler kısmında e, kaydını attı. Versiyonlayarak kaydet işlemi yap, yap, yaptığım zaman bu dokümanı kaydedebilirim. E, bu dokümanı mevcut versiyon olarak üzerine de kaydedebilirim. Minör versiyon olarak, yani sisteme PaperWork mimarisinde belgelerin e, versiyonları mevcuttur. İlk etapta versiyon bir sıfır olarak sisteme dahil edilir. E, minör versiyon bu belgeyi e, bir nokta bir, bir nokta iki, bir nokta üç şeklinde e, versiyonlayarak kaydetmeye e, anlamına gelir. Majör versiyon ise köklü bir değişiklik olduğunu varsayalım. bir sıfır versiyonundan iki sıfır versiyonuna e, geçirmiş oluyoruz dokümanın versiyonunu. E, şuraya da test açıklama yazarak dokümanımızın e, versiyonunu kaydedelim. Bakın burada versiyon kısmı iki sıfır oldu. E, açıklamada da yazdığımız test açıklaması açıklama kısmına yer alındı.
Ama bir şey daha sonra sorabilir miyim? Ee, şimdi mesela hiç akıştan çıkmadım.
Tabii ki.
Ben bütün bu işlemleri akış içerisindeki belgede yaptım.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda Word'un özelliklerini kullandım aslında tek ekranda.
Evet.
Yani tek bir ekran üzerinden bütün işlemleri son kullanıcı olarak gerçekleştirebildim. Aynı zamanda kayıt altına da aldım.
Hı hı.
Ve bir sonraki adıma da aktaracağım şimdi akış, değil mi?
Evet, bir sonraki adıma gönderebiliriz.
Harika.
Göndermeden önce de şöyle bir özelliğimiz daha var. Versiyon üzerine tıkladığınız zaman e, belgenin eski versiyonunu görüntüleyebilirsiniz. Bakın şimdiki güncel halini göster dediğimde ön izlemenin açılmasını bekliyorum. Bakın tarih kısmı on iki yirmi üç şeklinde bir veri girişi yapmıştım tarih kısmına. Ee, ve değişikliğimi o şekilde kaydetmiştim. Eski versiyonunu göster dediğimde açılan sayfada eski versiyonunu görüntüleyebilirim. Şöyle birazcık daha yapı-, zoom yapacak olursam tarih kısmı boş. Çünkü ilk belgenin ilk, belgenin ilk versiyonunda bu alan dolu değildi. Bu şekilde belge üzerinde her versiyonlama yapıldıkça e, versiyon linkine, yani versiyonun üzerine tıkladığınızda tarihçi olarak burada satır satır göstermektedir. Yani bu, bu e, tarih kısmının doldurulması benim için yanlış bir işlemdir. İleriki adımlarda tarih kısmının boş olmasını istiyorumdur. Bu versiyona dön diyerek de e, o versiyona tekrardan geri dönüş sağlayabilirim. Paperwork'ün e, Paperwork'ten çıkmadan e, yapabileceğimiz işlemler içerisinde bunlar mevcuttur.
Hepsini de yetkiyle yapabiliyorum.
Hı hı. Tabii ki yetki bazında.
Ee, bu özelliklerin hepsini yetki bazında açıp kapatabiliyorum. Ee, yetki neleri kapsıyorsa onları akış içerisinde rahatlıkla kullanabilirim.
Aynen, kullanıcılara yetkiyle. Hı hı. Bir başka butonumuz da e, elektronik imza kullanan kullanıcılar için e, imzalı butonu e, mevcuttur. Bu butona bastığımız zaman e, eğer bir elektronik imza modülümüz varsa, bilgisayara takılıysa şu şekilde tıkladığımız anda ben de uygulama kurulu olmadığı için e, uygulamamı kurmamı istiyor. PaperWork Tray diye yaklaşık yetmiş megabaytlık bir döküm dosyamız var. Bu uygulama bize bir pin ekranı çıkartıyor. E, bilgisayarımıza taktığımız imzanın pinini bu ekranda giriş yaptığımız zaman otomatikmen e, belgeyi elektronik imza ile imzalamış olabiliyoruz. E, Paperwork'ün özelliklerinden de kısaca bahsetmiştim. Ben şimdi artık e, işlerim ekranında sürece tekrardan e, süreci tekrardan devam ettiriyorum. Evet, aksiyoncu olarak e, buraya e, yaptığım uygulamaları e, not olarak düşüyorum. İşte kaymaz zemin uygulandı şeklinde. Ve akışı kontrol, yaptığım işlemleri kontrol etmesi için bir kontrolcüye yönlendiriyorum. Senaryomuz da bu şekildeydi. Kontrollerin yapılması adımında artık akış benim üzerime tekrar geldi. Bu arada her aktivitede, her adımda dediğim gibi e, Paperwork'ün anlattığım özellikleri kullanılabilir. Tarihçesi, notları, sohbetleri, eklentileri e, her aktivite üzerinde, özelinde gö- görüntülenebilir. Şimdi kontrolcünün burada bir düzenleme isteyebilir. Düzenleme istediğinde e, aksiyonu alan kullanıcıya akış tekrardan gider ve e, yaptığı uygulamaları, aldığı bu aksiyon için yaptığı uygulamaları e, tekrardan gözden geçirmesi istenebilir. E, burada daha önemli bir döf sürecinin başlatılması istenebilir ya da bu şekilde uygundur e, deyip süreci bitirebiliriz. E, biz burada bir başka bir süreci tetikleyip, döf sürecini tetikleyerek başka bir süreci e, başlatmasını sağlayacağız. Burada döf gerekli e, notu ile sürecimizi, Ramak kala sürecini bitirip sonlandırıp e, döf süreci başlatıyoruz. Birazdan e, akışımız şöyle tamamlananlar ekranından tekrar diyagramı göstereyim.
Evet, buradan DÖF süreci alt akış aktivitesinden geçti. Bilgilendirme mailini attı. Bu arada bilgilendirme maillerimizi de şu şekilde gösterebilirim. Diğer ekranımda açıldı. Şu tarafa doğru çekeyim. Ee, mail şablonlarımız mevcuttur Paperwork'te. Ee, tasarlanan bilgilere göre dinamik olarak e, verileri formlardan, akış datalarından çeken maili e, tasarlayıp gönderir. Kurumsal e, mail hafızasını bu şekilde yönetebilirsiniz. İşte bildiren adı soyadı, işlem yapan kullanıcının adı soyadı dinamik olarak burada değişkenlik gösterecektir. E, burada benim kullanıcım yerine farklı bir kullanıcıyla işlem yap, akış başlatıldığında bu mail o kullanıcının e, bilgilerini içerecek şekilde gelecek. E, aksiyoncunun açıklaması, kontrolcünün adı ve kontrolcünün işlem e, açıklamasını bu şekilde göre, görebiliriz. Bu mail e, mail üzerinde formda tuttuğunuz, yani akıştaki verilerin her bir veriyi burada kullanabilirsiniz. Ben çok kalabalık olmasın diye e, burada yaklaşık beş altı alan kadar e, aldım ve dokümanı eklenti olarak da gönderilmesini istedim. E, eklentiler eğer büyükse eklenti gönderme seçeneğini pasif ederseniz de sadece e, mailin şu kısımlarını görebilirsiniz. Ben senaryomda ekleyeceğim dokümanı işte elli kilobayt olarak belirledim. E, çok fazla yer tutmaması adına bu şekilde maili göndermiş oldum. Şimdi bir alt akış süreci başlamış olması gerekiyor. İşlerime geleyim. Evet, bakın üst e, Ramak kala sürecinden e, olay bildirim numarasını alıp akışın adına yansıttık. E, burada takibini sağlayabilmek için e, sadece bir alan değil, birden fazla alan da e, yansıtabilirsiniz. Biz senaryomuzda Ramak kala sürecinin olay bildirim numarasını alalım, akışın adına ve sürecin adını değiştirerek de e, bir süreç tetikleyelim istedik. E, üst akıştan gelen bilgilerimiz işte e, akışı kim başlatmış, bölümü neymiş, bildirim tarihi neymiş, olay tarihi neymiş, işte olay açıklaması, Baykuş Akademi alınması gereken önlem şeklinde alanlarımızı eşleyerek üst akıştan alt akışa, yani şu anki DÖF sürecine gelmesi, otomatik gelmesini sağladık. E, bu şekilde burada ikinci aksiyon alındı diye bir not yazıp e, akışımızı ilerletebiliriz. Evet, tamamlananlar ekranından e, istediğimiz an e, üzerimizden geçen akışlar için nerede, kimin üzerinde, tarihçesinden, diyagramdan e, kontrol sağlayabiliriz. Ben diyagramı açacağım. Burada aksiyon yaptığım ikinci aksiyonumu kontrol e, kontrolünü istedim. Ondan sonra burada bir karar alınacak. Ya düzenleme gerekli denecek ya da bu işte olmamış, reddediyorum şeklinde bitişe gönderilebilir ya da uygunluğunu bildiren tamamlama işlemi yapılabilir. Ee, tekrardan şu şekilde V P N'imde tekrar bir diğer ekranımda bir değişiklik yapacağım. Kusura bakmayın.
Tamamdır. Şimdi tekrar oturum açayım. Süreç kontrol için bana geldi. Dediğim gibi e, reddedebilirim. Bu benim için yeterli diyebilirim. Düzenleme isteyebilirim. E, yapılan işlemler yeterlidir şeklinde e, işlem tamamlandı olarak akışımızı e, ilerletelim. Bunun için bana tekrardan bir mail gelecek işlemlerin tamamlandığına dair. Bakın ona e-posta bildirimi olarak e, DÖF sürecinin tamamlandığını, tablodan yapılan işlemlerin yeterli olduğunu, ikinci aksiyonun alındığı gibi yaptığım açıklamaları, yani mailde e, kısaca neleri görmek istiyorsam bu mail şablonuna ekledim. E, ve bana gönderilen mail artık otomatik bir şekilde hep bu şekilde gelecektir. Sadece burada bildirenin adı soyadı, işte bildirim tarihi, olay işte e, tarihi gibi alanlar değişecek. Yani değerleri değişecek ama bu yapıda gelecektir. E, sürecimiz baştan sona bu şekildedir. E, bunlar için bir rapor da tasarladım ben. Raporları göstereyim. Hatta ondan önce e, arşiv yapısını göstereyim. Şuradan hemen belgelerden arşiv yapısını göstereyim. Sonra da tasarlamış olduğumuz raporu göstereyim. Evet, eklenen dokümanlar Paperwork'te ilk önce e, yıl, yıl bilgisini tutuyorum. Sonra e, yedi, ay bilgisini tutuyorum. İşte yedinci ayda başlatılan e, kayıtlar olarak düşünebiliriz. Burada e, farklı yapı da kurulabilir. E, herhangi bir form üzerindeki işte alanlardan da kurulabilir. En son ben burada olay numarasını, bu formun başlangıcında bize sayaç şeklinde atanan e, şeylerimiz vardı. Bir olay numaramız vardı. Onu da buraya gelecek şekilde dizaynımı yaptım. En son başlatmış olduğum olay numaramla e, tekrar kaydın içine giriyorum. Elektronik formunda e, hem arşivlemesi yapılırken hem de e, metadatalarının da arşivlemesi yapılıyor. İşte akışı başlatırken seçmiş olduğum alanları burada görebilirsiniz. E, satın alma talep numarası oluşturulmuş, eski satın alma talep kaydı verilmiş, işte bana, benim S A P tarafında oluşan kaydımın numarası e, ve aksiyon alınmalı ya da satın alma almamı belirleyecek, aksiyonu belirleyen kişinin not, notu, aksiyoncunun açıklamaları, e, kontrolcünün açıklamaları gibi e, alanları da bu alan üzerinde görebiliriz. Bir satır, yani bir e, klasör yapısı olarak bir satıra indiğimizde ise e, bu kaydın içerisindeki eklemiş olduğumuz dokümanı e, görüntüleyebiliriz.
Bu da bu şekilde. Bu aynı şekilde buradan da e, tarihçesine, yani versiyonuna tıkladığımız zaman e, versiyonun iki sıfır olduğunu görüp bundan önceki versiyonlarını görüntüleyebilir ve buraya, bu versiyona dönebiliriz. Tabii ki bu özelliklerin e, hepsi yetki bazındadır. E, kullanıcının yetkisi varsa bu işlemleri yapabilir. Kullanıcıya yetki bu verilmediyse e, bu işlemleri yapamayacaktır. E, benim kullanıcım ve tekrardan dile getireyim, e, full yetkili olarak e, düşünebilirsiniz. Bir de rapor tasarımı yaptık bununla alakalı. Birazcık da ondan bahsedeyim. Açılmasını bekliyorum. Evet. Tarihe göre filtreleme yapabiliriz. Bildiren adı ya da bölümüne göre filtreleme yapabiliriz. E, bildirim tarihine göre e, bildirim adetlerini e, görüntüleyebiliriz. İşte yirmi sıfır altıda e, dört adet, on dokuz sıfır yedide dört adet, e, üç Temmuz'da iki adet gibi bu şekilde e, başlatılan akışların raporda görüntüleyebiliriz. E, bildirim tablomuzun detayları da mevcut. İşte bildirilen e, kayıtların bilgilerini burada tutabiliyoruz. Olay tarihi, bildirim tarihi, işte bildirim numarası, aksiyonu uygulayan ve e, kontrol eden, bu aksiyonu kim kontrol ettiyse onun e, vermiş olduğu e, kararı da burada görüntüleyebiliriz. Biz önemli olarak DÖF süreci başlat dediğimiz e, durumları tabloda kırmızı satı, renklendirerek bu şekilde ilerledik ama onaylananları yeşil olarak burada devam eden, herhangi bir karar alınmayan bir kaydımızın da olduğunu görülüyoruz. Bir de satın alma numarasının dolu olduğu satırlarda da e, bu aksiyon için bir satın alma kaydının açıldığını, açılmış olduğunu bu tablodan yorumlayabiliriz. E, aşağı kısımda ise e, formu formun başlangıcında e, uygunsuzluğun, yani problem olabilecek e, yerlerin bir checkbox işaretiyle böyle yaklaşık e, on sekiz yirmi adet seçim yapabildiğimiz bir yer vardı. E, burada işte emniyette hatadan yedi tane, uygunsuz olmayan e, hız beş defa işlenmiş. Mesela koruyucu ekipman kullanmamak on sekiz defa e, işaretlenmiş, yani bu bildirimleri yaparak. Ve buradan da şunu e, anlayabiliriz. Hani burada koruyucu ekipman kullanmamanın e, personeller üzerindeki hani belki bir eğitim verilebilir, bunun nelere sebebiyet verebileceğini anlatabiliriz ve buradaki sorunu e, şey yapabiliriz. Rüzgar aldığını yorumlayabiliriz ilgili alanda çalışmanın. Belki orada bir uygulama yapabiliriz gibi. Bu şekilde en çok bildirilen alanların sayılarını bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. E, ben bir de e, bu raporla alakalı bir şey daha göstermek istiyorum. Raporun e, özellikleriyle alakalı. Rapor tasarım ekranında.
Son olarak bunu da gösterdikten sonra benim anlatımım tamamlanmış olacak. Ee, bu raporları tanımlı iş sekmesinden e, tanımlı işler ekleyebiliriz. Yani bu ne demek oluyor? Ee, bu, bu işte başlangıç ve bit, yani tanımlı işin çalışacağı başlangıç ve bitiş tarihini belirliyoruz. Ee, hangi aralıkta, dakikada bir, saatte bir, günde bir, haftanın günü gibi her hafta işte pazartesi on beş otuz ikide e, şuraya e, noktalı virgülle farklı farklı me- mailler ekleyerek e, kimlere elektronik posta gideceğini, konusunun ne olacağını, mesaj açıklama kısmının ne olacağını, bu raporun P D F mi Excel mi olarak e, gönderilmesi gerektiğini tanımını yapabiliriz. E, bu sayede bizim belirttiğimiz periyotlarda mesela her hafta pazartesi günü saat üç buçukta e, bizim belirttiğimiz tarihe göre mesela bunu iki bin yirmi beş yılına kadar atsın, şu şekilde yazamadım ama e, şuradan seçim yapabilirim. İşte iki bin doksan dokuz yılına kadar bu şekilde bu raporu her hafta e, pazartesi günü saat üç buçukta şu şu kişilere e, mail atsın gibi tanımlamalar yapabiliyoruz. E, aynı şekilde tasarım sayfasında da kısa yol e, linkimiz mevcut. Burada kısa yolda bir link oluşturup, örneğin şu şekilde bir link oluşturup bu linki de aldığımız bu linki de yöneticilerin ya da e, raporu görüntülemek gereken kişilerin önündeki ekranlara e, giydirip her beş dakikada bir burada rapor verileri yenilenecek şekilde e, izlenmesini sağlayabiliriz. Bu şekilde özelliklerimiz de e, mevcuttur. Benim süreçle ilgili anlatacaklarım, arşiv yapısı, işte raporu, sürecin başlangıcından bitine kadar e, size anlatacaklarım bu kadar.